Bir saniye.
<coughs> Yani çocuk bana senin adını da verdi yani. Zamanında konuştu sen. Ama bu iki sene önce hala şu an o işi yapıyor. Ama seni tanıyor.
Benim adımı verdi.
Ya senin adın geçti yani bir
Allah Allah.
Allah.
konuşmada. Bir konuşmada senin adın geçti. Seni tanıyor. Hatta Mahai Kore de iyi tanıyor çocuğu. Bak Mahai anasını sikeyim bak.
Allah Allah.
Ama tahmin edemezsin yani. İmkansız kim o tahmin edemez. İmkansız amına koyayım.
Nasıl Zörfi?
Yok.
Tarikatçı.
<laughs> Zörf
<laughs>
Tarikatçı.
ne işi var orada amına.
<laughs>
Yazmış ya gruba. Rıza sonra gruba yazıyor bir şeye. Te, ne onun adı? Topluluğa. Demiş ki
Bunu kimin yaptığını biliyorum. Seviyorum falan bir şeyler yazmış ya.
onu ben kale almıyorum ya bizim için. Bak.
Allah.
Yaptığın eğleniyor o. Geç onu da. Sen gerçekleri söyle global. <laughs> Allah Allah. <laughs> Amına koyayım taşım var gene ortada karıştırmış. Amına koyayım. Abi.
Değil mi ya sol üstte?
Çıktı kardeşim. Ben size söyleyeyim.
Öldü bile o.
Öldü mü?
Ha, şuradan birine sprey attı.
Adamlar abi kardeş. Biri H S L C K grubuna girmiş ikizler. Biri de Havuk grubunda amına koyayım. Her yere dalmışlar ya. Vicdansız sikerim ya.
Hanginiz büyük?
İkiziz abi.
İkiziz biz ya.
Belli bir şey yok ya.
İkiz misin? Benim. Ama en büyüğü benim kanka bu alemin, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu rotasyon çok eskiden rotasyondur. Bakın yapıyoruz şuradan alt low'dan, low'dan geçiyoruz.
Apokalip profesörü. Apokalip sizin direkt böyle atıyorsun. Direkt buradan. Şöyle lah.
Safe derse ben de dersin. Rotate atalım abi.
Ya burada şu şarkıyı söyleyeceğiz. Altınlarım dizi. Kapı niye çalıyor bizim? Ya şu arabayı bir sürsene.
Süreyim.
Abi seni sever abi onu diyor.
Abi.
Adam var.
Arabaya vur bizim Sergen abi.
Abi.
Bu adam seviyor.
Bu adam yapıyor ya.
Hadi. Beni sergilim kalsın. Beni sergilim.
Bin bakayım bin. Şöyle gidelim beyler, şu dağa çıkalım. Şuraya şuralara falan çıkalım.
Oğlum döverim ha.
Abi dur abi.
İki kişi arabadan indi. <laughs> Lan lan ooo bakayım.
Lan kanka.
<laughs> Sen niye iniyorsun eşek?
<laughs> Vardı gidiyor. Ben duymadım. Senin dedi zannettim. Ya ya. Bas.
Allah Allah.
Bası gidiyor ya.
Kanzim ya. Şakşuka. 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 Şaka da şuka.
Şaka da şaka.
Hemada.
Vallahi.
<laughs> Oğlum var oğlum adam yayında amına koyayım gelecek gel. Ben iki sene uğraştım yaranayım buradan ya. Efe sen ikide okula mı gidiyorsun?
İkide sınavım var ya. Sınava gideceğim. Geleceğim.
Aşırı sınavı mı? Ne?
<laughs> Açılık sınavı.
Sen ne okuyorsun Spitzerg?
Ben mimarlık okuyorum.
Master
Turizm beşte bir yok herhalde ya. Masterchef'e kadar.
Oo, mimar.
<laughs> Masterchef.
Ben bu amel.
Futres mimar.
Aha.
Master.
Ama Rıdvan dedi ki ekipmanın falan var mı oğlum dedi. Bak bu ekipman ister bu iş. Yani yemek yapmak ekipman işi ister dedin ya.
Ben mi? Ben hatırlamıyorum bu konuşmayı ya.
Lan demedin mi sen bu Spitzerg geldi aşçı olacağım dedi.
Allah Allah.
Abi onda sadece sen vardın. Ben öyle hatırlıyorum.
Hayır Rıdvan vardı. Rıdvan iyi hatırlıyorum bak Rıdvan dedi ki oğlum dedi bak bu ekipman ister bu iş. Yani farklı bir şey yapman lazım. Çok profesyonel yapman lazım. Dedi.
Evet öyle bir şey dedi de biri. Bilmiyorum sen mi dedin?
Dedi dedi Rıdvan, Rıdvan dedi Rıdvan dedi. Yüzde yüz eminim.
Allah.
Eminim ya ben hatır, yanılmam yani. Gördüklerimi unutmam.
Doğru doğru olabilir. Bunlar atladı, bunlar atladı, bunlar atladı.
Lan bu ne? Bana bildirim geliyor amına koyayım.
Onu da değişik güncellediler abi. Bunlar atladı bu arada ha.
Alttan bana bildirim geliyor bakayım. Ne bu?
Aha o şey atladılar.
Oğlum. Oğlum araba
Dağa atladılar.
Daha
Bu dağa atladılar.
Rıdvan dağında.
solda ha.
Ben onlar ben ölürüm.
Biri compound'a iniyor. Biri turuncuya gitti.
H S'li biri şurada.
Adam var ya bir loot yapmış.
Adam dağda dikkat edin.
Allah.
Yok abi yani.
Bu dağlar.
Önce Efe'nin üstüne vurmamız gerekiyor ya. Araba geldi lan.
beş bin kişi.
Amına koyayım lan.
<laughs>
Sinirlendim amına koyayım ya. Zehre geliyor bir de götürenleri. <laughs> Allah Allah.
Beyler bu adamlar kıra kapatmış.
Kampanta bir keyifli.
Gelsene ön kıra koşalım gel Efe.
Deneyelim ya gel ya gel amına koyayım.
Geliyorum. Kırık en az iki üçtü. Sol içinde bak markımda onlar da bekliyordu bir takım. Dikkat et.
Bu yakın kırık mı uzak kırık mı lan?
Burada burada burada.
Bura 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 yakın. Demir.
Yok üst katta üst katta biri.
Üska gel.
Kuşladım Kaan. Geldim. Nako.
Hangara piklesene.
Hangar yine headshot'tı.
İçeri çekiliyorum.
Ankara. Adam şeyde ananı sikeyim. Hayır lan. Amına kodumun oğlu seni.
Göremiyorum.
Soldan pikliğim var. Ankara iki kişi. Oğlum en sağda pikli öleceğim ya.
Bitirdi ya.
Diğer tarafta sıkıyor ya.
Arkada sıkıyor.
Yok yok.
Beni de ağırlıyorlar. Bekle bekle bekle. Girelim.
Yok herhalde ya. Ölmüş ölmüş o hangar ölmüş. Kırık var. Bir pikliyor.
Neresinde lan?
Bir de solda, biri solda.
Neresi?
Bir de sağda sağda.
Solmak.
Öldü. Real Spitzerg.
Abi bunlar canavar ya bunlar.
Aynen.
Canavar ikizler.
Canavar iki.
Yıkık. Peri. Şanol. Saydım ol.
Well, we, we have to move.
Saydım.
Uh,
Ne diyor?
Hı.
we need a car. Come with me guys, my friends.
Okay, okay, we are coming.
Aynen. Değil mi ona?
Herhalde gavura teklif yapıyor. Bak benim bir numaranın olduğu yere bakar mısın? Oyunun biteceği yer tarafını işaretlemişim kardeşim ama ya.
Büyük I G L ya.
Kankam sakin ol, chill. Win the game.
Win bu game.
Adamları vuracağız.
Dedim ki her şey bende var. Ra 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 ra. Gece saat dokuz yine damlardayım.
İniyor adam.
Ulan sıkma sıkma.
Body yedi iki tane. Sıkmayacağım, sıkmayacağım.
Gel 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 sakın.
Sıkma.
Bunları doğramamız lazım. Allah Allah.
Bunlar çok sıkıntı ha.
Biri şurada.
Aha gördüm.
Sıkalım onun aklına. Tepemiz pikleyecek. Buraya gel benimle.
Adam dağdan iniyor.
Oğlum çıkamıyoruz ki.
Turuncu turuncu turuncu.
Ha?
Turuncu da adam var.
Yürüyerek sıkıyor lan.
Abla işte akşam arabaya gidiyor.
Nako. Oğlum mini ile vuramıyorum, M dört ile vuruyorum ya.
De o zaman. Abla da böyle böyle.
Altında da silah var ya.
Aha.
Aşağıda ya. Tek bu.
Nerede Makagi?
Tam altımda. Yükseliyor. Aynen orada. Tepe pikler ya. Beni taşısana Efe.
Var mi?
Benim iş yapmam lazım. Yani benim yapmam, benim iş yapmam gerekiyor.
An solumuz
Sırasını almam gerekiyor.
Hmm.
kulübede adamlar çıkıyor.
Aynen evet. Evet evet evet.
Oh be, çok iyi be.
Ne oldu lan?
Ağaçta bizi gördü.
Gittim abi.
Aşağı indi.
Evet.
Gördü bizi.
Bakıyor. İki hitli, iki hitli.
İki itli ağaç arkası. Low'da.
Arapmış, Arapmış.
Beyler Kobe Bryant'ı bilir misiniz?
Bildik.
Allah varsa Kobe Bryant.
Kobe Bryant.
Sollu falan pikleyebilir.
Sen neyim Kaan?
Arkaya kaç.
Arkaya. Aha şurada, şurada, şurada biri.
Aynen aynen low'da.
Aynen Efe. Helal.
Çok iyi, çok iyi.
Oğlum kara falan yok. Orada orada demiş vuruyor. Sen kimsin lan? Ben Rıdvan bir.
Bir.
Beyler biz üç yüz.
Önüne drop atmış.
Alt compound var.
beş kişi kaldı. beş eksi beş eksi üç.
Alt compound çatıda.
Bir dakika bir dakika. beş eksi üç. Ne yapıyor?
iki.
İki yapıyor.
iki. iki. Tamam.
Alt iki.
Alt
Turuncuda
Tamam o zaman.
tarafta
iki kişi var.
Bitti o zaman.
iki ise o zaman ne oluyor?
Bir sayalım. üç artı iki
üç de olabilir.
İki mi yapıyor lan?
Alt üç de olabilir.
beş. <laughs> Allah Allah ya.
Ha tamam iki. iki.
<laughs>
Yeşilde adam yok değil mi beyler?
Aha solda bakıyor.
Belki kim düştü?
Yok yok ikisi de compound. üç seti var birinin.
Bak o zaman adamlara gameplay yapalım.
Soldan bakıyor, sol şeyden. Şuradan.
Bu dağlar kömürdendir.
Aa drop'un resmi değişmiş lan rengi.
Geçen. Evet.
Begüm sıkıntı yaratıyor.
Begüm Hanım çalışıyor.
Beko. Beko. Ya Johnny.
Lan vuramıyorum ben. Ben dur sprey atayım ya ben en iyisi. E S L. Sol, en sol dipteki E S L.
Nerede bana şimdi adamları marklasanıza.
Şurada biri tam.
Sol dipten pik atıyor ya. Solda çıkar vurursun.
Biri iki de. Diğeri.
Diğeri şu üstü, üstü açık olan yer var ya garaj orada.
Hemen hemen yakın yakın sol.
Oo, o zaman ona geçmiş olsun diyeyim.
En sol dışından pik atıyor. Vurursun.
Tam diğeri de şeydeydi. Kırık üst kattaydı.
Nasıl sıkıyor ya? <laughs> Allah Allah.
Kırık üst katta üç seti var. Dikkat edin.
Nefese bak nasıl sıkıyor ya yavur.
<laughs>
<laughs>
Peki.
Yerden bomba çeksin. Bombalar. Adam niye ölmüyor lan bir bombayla ya? O eskiden böyle bir tane vurdum tak ölüyor amına.
Oradan da anlamadım ya. Beni rezil mi?
İkili abi.
Efe bunu YouTube'a koyarsın kardeşim, güzel video.
Evet. Kill record beniyiz artık.
Miramar'da dağları parçaladık. Lah.
<laughs>